Dostlar, yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, teorik eşleşmeler belli oldu. Bakalım, bunlar sadece teorik eşleşmeler, gerçek sonuçlar dokuz elli beşte olacak arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman Katılım Ev yüzde dokuz nokta doksan dokuz tavan, B N Yapı tavan, Tur G G tavan gözüküyor, Tuj L K tavan gözüküyor, İ S G'ye de tavan gözüküyor arkadaşlar. Bu dört hisse tavan gözüküyor. Tabana baktığımız zaman S M R V A taban gözüküyor arkadaşlar. En yakın tabana şu anda S M R V A gözüküyor. Şimdi şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada aşağıda destek üç ve üzeri paketleri arkadaşlar üye olarak özel videolarımı, fırsat olabilecek hisseleri, haftalık, e, beğendiğim hisseleri arkadaşlar ve, e, ayrıca kendi hissenizin teknik analizini isterseniz, e, haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerini de alabilirsiniz. TikTok'taki arkadaşlarımız da profil kısmından, abonelik kısmından arkadaşlar bununla bu şansa sahip olabilirler. Hadi bakalım diyelim ve yirmi yedi Ağustos'la ilgili teorik eşleşme dokuz kırk eşleşmesi bu kadar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.